Merhabalar, bugünkü ilanımız Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun ilanı olacak. Öncelikle Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu bizim için gerçekten çok istikrarlı. 2 yılda bir ya da yılda bir ilan veriyor. Bu anlamda özel bir değeri var. Kontenjan çok olmasa bile bu istikrar bizim için değerli. Böyle düşünüyorum. BDDK'nın ne olduğunu çok iyi biliyoruz hepimiz. 3. sayılı cetvelde yer alan bir düzenleyici, denetleyici kuruluş. Bankacılık alanında denetleme ve kontrol görevini üstlenen bir üst kurul, diğer bir ifadeyle. BDDK'nın 3 tane farklı meslek grubu var. Genelde bu meslek grupları karşımıza geliyor. Birincisi bankacılık uzman yardımcılığı, diğeri BDDK uzman yardımcılığı, bir de bankalar yeminli murakip yardımcısı. Bu üç kadro ile ilgili gelen bir ilan bu. Yani her bir kadro burada karşımıza gelmiş görünüyor. Özellikle burada sayılara baktığımızda kendini belli edenler ayrıca biraz sonra değerlendireceğimiz iki meslek grubu olacak. Toplamda 120 kişilik bir ilanımız var. 120 kişilik ilan demek bunun 20 katının sınava gireceği anlamına geliyor. Tabii ki mülakata katılan kişi sayısı çok daha az olacak. Bunu da biraz sonra değerlendireceğiz. Ben ilana geçmeden önce buradaki meslekler hakkında biraz size bilgi vermek istiyorum. Örneğin burada hepimizin çok ismini duyunca şaşırdığımız efendim yeminli murakip yardımcılığı mesleği. Bu meslek nedir? Bu meslek Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun bankacılık piyasasına gerçekleştireceği denetleme ve düzenleme görevinin sahadaki personeli. Yani anlayacağınız denetleme kısmı bu personelle karşınıza geliyor. Asli görevi denetim kısaca bu meslek grubunun. Öte yandan BDDK uzman yardımcılığı ve bankacılık uzman yardımcılığı deyince aklımıza gelecek olan tanım değişiyor. Bunlar Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu'nun merkezinde görevlendirilen, bankacılık alanı dışında kalan diğer uzmanlık gerektiren görevleri yapmakla mesul olan kariyer meslek grupları. Bu arada BDDK uzman yardımcılığıyla bankacılık uzman yardımcılığı arasında özlük hakkı bakımından bir farklılık mevcut değil. Aynı zamanda yeminli murakip yardımcılığı da burada genel bir teftiş elemanı ve denetim elemanıyla aynı özlük haklara sahip. Bence çok önemli olan nokta bu sayacağımız her meslek grubunun 3600 ek göstergeye sahip olması ki bu çok önemli bir ayrıcalık. Yani bunu değerlendirmek ve düşünmek lazım. Geleceği de görmek gerekiyor. 3600 ek gösterge çok önemli.
Bu anlamda bunlar denebilecek meslek grupları kesinlikle. Sınavın tarihi belli değil. Önce bundan bahsedeyim. Çünkü biliyorsunuz Covid-19 salgını sebebiyle malum sürekli değişiklikler oluyor. Böyle bir değişiklik olabileceğini düşünerek efendim kurum bize bir sınav tarihi vermemiş. Daha sonra sınav tarihini bbdk.org.tr adresinden duyuracaklarını da belirlenmişler. Bu arada ayrıca bir tebligat yapılmayacak diye de duyurmuşlar. Yani sizin takip etmeniz gerekiyor. Peki başvuru şartlarımız nelerdir? Efendim genel şartlar artık bilindik. Birincisi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak olacak. Kamu haklarından mahrum bulunmamak. Efendim TCK'nın 53. maddesinde belirtilen süreleri geçmemek üzere. Efendim daha çok yüz kızartıcı suçların olduğu bir liste geliyor karşıma. Efendim zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık gibi. Aynı zamanda bildiğim kadarıyla bir yılı geçmemek üzere mahkumiyeti olmamak şeklinde tanımlanmış. Tabii ki askerlik şartımız yine karşımıza geliyor. Askerlik durumu itibariyle ilişik bulunmamalı askerlikle ki askerlik ilişiği bulunmamalı ne demek olduğunu söylemiştik. Ya askerlik görevini yapmış olacaktık ya da tecilli olacaktık, bunu hatırlayalım. Ayrıca şunu da belirtmişler, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek bir akıl hastalığı bulunmamak. Yani psikolojik durumunuzda ölçmek istediklerini çok açık bir şekilde bu maddeyle görüyoruz. Yani mülakatta biraz da bunun üzerine gidecekler diye ben kendimce düşünüyorum. Diğer şartlarsa arkadaşlar, bankacılık mevzuatına göre belirlenmiş olan özel şartlar. Burada belirtilmiş. Efendim denmiş ki 5411 sayılı Bankacılık Kanunu 8. maddesi 1. fıkrasında yer verilen şu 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 durumlarla karşılaşmamış olmak denmiş. Tabii ki bunun ayrıntısına ben sahip değilim. Yani yazılmış burada ama herhalde biz adayların böyle bir şeyle karşılaşacağını da pek düşünmüyorum. Çünkü belirlenen haller gerçekten çok enteresan. Yani gördüğünüz gibi baya baya bunlar bize açıklanmış. Peki özel olarak şartlar nedir derseniz, özel şartlar her bir meslek sınavı için, her bir ilan için ayrıca düzenlenmiş. Biraz sonra ek 1 ve ek 2 tablolarımız olacak. Bu tablolarda ilgili sınav bölümleri, mezun olma şartları ve hangi puanla alım yapılacağından bahsedeceğiz. Ha bu arada şunu da unutmayalım, sınav yine iki aşamalı. Yani burada önce bir yazılı sınav olacak ki lütfen dikkat, buradaki yazılı sınav klasik sınav olacak. Yani yazılı deyince aklınıza hemen klasik sınav gelmiyor genelde. Evet, test de klasik sınavdır. Test de yazılı sınavdır. Ama burada kastedilen klasik olacak. Bu arada BDDK'nın bu sınavları oldukça güzel geçiyor. Yani gerçekten çok ilgili oluyorlar ve sınava da kendi personelin girdiğini ben biliyorum. Tabii şimdi pandemi sebebiyle değişiklikler olmuş olabilir ama hatta sınav sırasında kumpanya dağıtıldığını, kumanya dağıtıldığını, efendim burada işte içecek, yiyecek bunların verildiğini de ben biliyorum. Bu anlamda bence güzel, yani oldukça hoş. Peki başka neyi bilmeliyiz? Hocam sınavın başvurusu ne zaman başladı bizim için önemli tabii. Başvurular bugün itibariyle başladı. Yani saat 14'te başladı. 30 Nisan 2021 saat 16'ya kadar da devam edecek. Başvuruyu kurumun resmi internet sitesi üzerinden gerçekleştireceğiz. Ve orada başvuru formunu doldurarak sadece elektronik ortamda başvuru yapabileceğiz. Bunun dışında herhangi bir başvuru şeklimiz yok. Dikkat ediniz, yani posta yoluyla başvuru formunu gönderip başvuru yapma şansınız yok gibi görünüyor. Efendim, yazılı sınav ve sözlü sınavla ilgili değerlendirme şartları bize yine belirtilmiş. Tabii ki sınav 100 puan üzerinden değerlendirilecek. Başarılı olabilmek için sınav konusunda veya grubunda yer alan her bir dersten en az 60 puan alınması ve ortalamanın da 70 puan olması istenecek. Dikkat ediniz, burası önemli. Yani yazılı sınav sonucunda 70 puan ortalamadan az olmamak üzere en yüksek puandan başlanarak planlanan kadro sayısının 4 katı sözlü sınava yani mülakata katılacak demektir. Şimdi ben biraz sonra kadro sayılarını anlatırken burayı tekrar size hatırlatmak istiyorum. Efendim, mülakatta biz neyi arıyoruz yine belirtmişler. Mülakatta neyi arıyoruz? Efendim tabii ki adayın bilgi düzeyini bakıyoruz. Sınav sonrasında bir kere daha değerlendiriliyor. Bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade etme, muhakeme yeteneği, liyakatı temsil etme gücü, efendim özgüven, ikna kabiliyeti, genel kültür ve genel yeteneği, bilimsel teknolojik gelişmelere açıklılığı yönünden değerlendirici belirtilmiş. Ve biraz önce olduğu gibi yine aynı şartımız var. Mülakattan da en az 70 puan almış olmanız bekleniyor sizden.
Sınav tarihi belli değil demiştim. Dikkat ediniz, yine hatırlatıyorum. Burası önemli. Bu arada kuruma giriş puanının değerlendirilmesi yine aynı şekilde klasik sınavdan aldığımız puanlar ve bunun yanında sözlü sınavdan, mülakattan aldığımız puanların aritmetik ortalaması size giriş sınav puanını veriyor. Yani kuruma bu puana göre çağrılıyorsunuz kısaca. Şimdi burada ek 1 dediğimiz tabloda efendim bize hangi bölümlerin hangi mesleğe başvurabileceği belirtilmiş. Şöyle biraz büyüteyim, yardımcı olalım bize çünkü oldukça küçük kalmış. Yeminli murakip yardımcısı için en az 4 yıllık eğitim veren hukuk, siyasal bilgiler, İdari Bilimler Fakültesi, İktisat, İşletme Fakültelerinde bağlı bölümler, bankacılık, bankacılık ve finans, istatistik, dikkat, yine endüstri mühendisliği karşımıza geliyor veya denkli Yüksek Öğretim Kurulu tarafından onaylanmış yurt içindeki, yurt dışındaki fakülte veya yüksek okullarından mezun belirlenen alanlarda lisans üstü eğitim yapmış olmak. Derslerin içeriği de verilmiş. Bu da güzel. Bakalım neler varmış. İktisatta mikro, makro, Türkiye ve dünya ekonomisi diye ayrıca belirtilmiş. Efendim uluslararası iktisat, İstatistik, ekonometri. Yalnız bu çok belirleyici olabilir. Dikkat ediniz. Çünkü bu sınavlar klasik olacak. Yani önce iktisat sınavını yapacaksınız. İktisat bitti. Arkasından maliye ve finans kitapçığı gelecek. Süresine göre böyle bir aşama izleniyor bu tip sınavlarda. Maliye kısmında gelince kamu maliyesi, maliye politikası, vergi hukuku. Şimdi kamu maliyesi ne demek? Kamu maliyesi temelde maliye teorisi, kamu ekonomisi, kamu harcamaları, kamu gelirlerini ifade etmekle beraber bütçe ve borçlanmayı da buraya eklemek mümkündür. Fakat buradaki ifadeye göre benim anladığım kadarıyla kamu maliyesi dediğimiz kısım burada harcama, kamu gelirleri, bütçe ve borçlanmayı da kapsıyor gibi görünüyor. Vergi hukuku ayrıca belirtilmiş. İşletme finansal yönetim diye ayrıca bir kısım var ki bu biliyorsunuz maliye müfredatının dersi değil, daha çok işletme derslerine ihtiva ediyor. Fakat maliye finans diye ayrıca belirtilmiş. Efendim hukukta anayasa hukuku, borçlar hukuku, genel esaslar, medeni hukuk, başlangıç ve kişiler hukuku, bu nokta önemli. Efendim ticaret hukuku, ticari işletme, ticari şirketler, kıymetli evrak, irca iflas hukuku, muhasebe, genel muhasebe, muhasebe standartları, mali tablolar analizi mevcut. Bence muhasebe sınavı oldukça burada belirleyici olacak. Yani burada dikkat edilmesi gereken süreyi iyi kullanmak olmalı diye düşünüyorum.
Tabii ki yabancı dilimiz de var. Burada korkuyorsunuz yabancı dil deyince çeviri yapılacak arkadaşlar. Üç tane dil verilmiş. İngilizce, Fransızca ve Almanca olmak üzere bir metnin Türkçe'ye çevrilecek ya da Türkçe bir metni yabancı bir dilde çeviri yapacaksınız. Burada çeviri kısmı sizi çok korkutmasın. Çünkü YDS'den 50-55 puan almış biri buradaki çevirileri rahatlıkla yapabilir. Ayrıca buradaki çevirilerin daha çok ekonomik terimleri içeren bir metin olduğunu düşünürsek aslında sınav öncesinde bazı böyle metinleri, ekonomik metinleri, ne bileyim bir makale, bir yazı çevirirseniz oldukça faydanıza yarayacaktır diye söylüyorum. Yani oldukça faydalı olacaktır diyebilirim. Şimdi murakıptan sonra burada diğer dikkatimizi çeken bankacılık uzman yardımcılığı var. Yine aynı şekilde 4 yıllık eğitim veren fakülteler belirtilmiş. Bu arada aynı şartlar var. Bir farklılık yok. Efendim içeriklere baktığımızda içerikler birbiriyle tıpatıp aynı görünüyor. Yani sınav içeriğinde bir değişiklik yok. Ayrıca burada bankacılık uzman yardımcısı için hukuk alanı ayrıca belirtilmiş. Efendim BDDK uzman yardımcısı için iletişim alanı da ayrıca belirtilmiş. Tabi burada şartlar verilmiş. Yani hukuk alanı için hukuk bölümleri veya denkliği olan bazı bölümler verilmiş. Efendim uzman yardımcısı iletişim alanı içinse iletişim fakültene bağlı bölümler ve denkli Yükseköğretim Kurulu tarafından onaylanmış fakülte veya yüksek okullar diye belirtilmiş. Tabii içerikler bu anlamda değişiyor. Yani bankacılık uzman yardımcısı hukuk alanı dersek tabii ki sınav gördüğünüz gibi hukuk ağırlıklı bir sınav. Sadece hukuk var. Yabancı dilin dışında sadece hukuk dersimiz geliyor. Aynı şekilde iletişim içinde burada bu bilgi verilmiş. Burada gördüğünüz gibi kamu maliyesi kısmını açmış. Yani biraz önce açmamıştı ve biz bu yorumu zaten yapmıştık sizinle beraber. BDDK uzman yardımcısı yine biraz önce anlattığımız gibi bankacılık uzman yardımcılığıyla efendim biraz önce bahsettiğimiz efendim murakip uzman yardımcılığıyla aynı şartlar var. Anlayacağınız aynı fakültelerden mezun olmak gerekiyor. İçeriklere baktığımızda burada bir değişiklik var. Biraz önce vergi hukuku belirtilmişti. Şu an Türk vergi sisteminin genel esasları diye ayrıca bir ders değişikliğine gidilmiş. Kamu maliyesi açılmış.
Güzel. Maliye politikası da ayrıca belirtilmiş. Burada iktisatın olmaması da çok dikkat çekici. Bunun yerine maliye içeriği daha genişlenmiş görünüyor. Hukuk yine aynı şekilde, efendim işletme yine aynı şekilde, işletme yine aynı şekilde verilmiş. Muhasebe, yabancı dil hepsi aynı şekilde karşınıza geliyor. Peki hangi meslek kaç kişilik kadro bize veriyor? Bir de bunu görelim. Bunun için hemen tablomuza bakalım. Şöyle ekranımı biraz küçülteyim. Yeminli murakip yardımcısı için alınması gereken kadro sayısı 50. Yani anlayacağınız 1000 kişilik bir sınav kontenjanımız var. Efendim bankacılık alanı için yine 50 kişi, 1000 kişi. Bu arada burada murakip yardımcısı için taban puanı 85, bankacılık uzman yardımcısı için taban puanı 75 olarak verilmiş. Burada BDDK uzman yardımcısı için yine 75 olarak taban puanlar belirtilmiş. Puan türlerimize değişiklikler var. Burada yeminli murakip yardımcısı için P1, P2, P22, P23, P17, P28, P18, P47, P48 puan türleri var. Özellikle dikkatimi çeken P48 puan türü oluyor burada. Gördüğünüz gibi bankacılık uzman yardımcılığında da P48 puan türü belirtilmiş. Puanlar aşağı yukarı birbiriyle paralellik gösteriyor ama değişik puan türlerimiz de mevcut. Bu sizin için bir avantaj tabii. Farklı puan türleriyle başvurabiliyorsunuz. Fakat BDDK uzman yardımcısı 10 kişilik bir kontenjana sahip. Bunu da belirtmiş olalım. Bu arada şu bilgiyi de es geçmeyeyim. Bu personelimizin hepsi İstanbul ilinde çalıştırılacak. Yani bunu bilerek bu ilana başvuru yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi hepsi İstanbul'da istihdam edilmek üzere alınacak arkadaşlar. Biraz da bu mesleklerin tabii ki çok sevdiğiniz özlük haklarının yanında aldıkları maaş kısmından bahsedelim. Biz burada biraz önce söylemiş olduğumuz gibi yeminli murakip yardımcısı ve işte bankacılık uzman yardımcısı, BDDK uzman yardımcısı olmak üzere 3 tane farklı mesleğin olduğunu söylemiştik. Burada yeminli murakip yardımcısı dediğimiz bir teftiş elemanının, bir denetim elemanının aldığı maaşa ve özlük haklara sahip. Giriş 2020 yılı için söylüyorum. 6100 TL'lik bir maaş.
Ve uzman olduğunuzda, çok pardon, yani murakip olduğunuzda, bunun için böyle söylemem gerekiyor. Maaşınız birden 7000 TL'ye kadar çıkıyor. Tabii burada kesinti ve işte ek olan ücretleri bilmediğim için sadece genel bir ifade kullandım. BDDK uzman yardımcısı ve bankacılık uzman yardımcısı özlük hakları olarak birbiriyle aynı ve her ikisi için de giriş maaşı 2020 yılı için 6100 TL olarak belirlenmiş durumda. Özlük hakları güzel. Bence özellikle İngilizce konusunda kendini çok da kötü hissetmeyen, iyi bir durumda olduğunu düşünen her aday bunu denemeli. Bir sonraki ilanımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar diliyorum.